Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncellemeyi inceliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Burada bir hediye kutusu vardı fakat ben bunu açtım. Gördüğünüz gibi çimenler ve yollar değişmiş. Hadi yukarıya çıkalım. Bu yola donat ve gökkuşağı detayı eklenmiş. Bu piyano tuşları önceki güncellemede de vardı. Bu güncellemenin geleceğini gösteriyor olabilirler. P K X D'nin altıncı yıl dönümü olduğu için buralara doğum günü eşyaları yerleştirilmiş. Aynı şekilde robot da süslenmiş. P K X D yazısına gökkuşağı detayı eklemişler. Arkasına da pasta detayı. Okulun önüne kafeterya benzeri bir alan eklemişler. Okulun kendi rengi de değişmiş. Bu sınıf önceden vardı. Gerçekten çok değişiklik yapılmış. Buraya da bir oyun eklenmiş. Sınıflar ve dolaplar artırılmış. Burada da bir oyun var. Burası da önceden vardı fakat değişiklik yapılmış. Kafeteryada da gözle görülür bir değişiklik var. Sanırım artık kendimiz de yemek yapabileceğiz. Buraya da poster eklenmiş. Burada da bir futbol sahası var. Artık okulda futbol oynayabiliriz.
Burada da basketbol sahası var. Artık okulda basketbol da oynayabiliriz. Bu şekilde oynanıyor. Burada bir değişiklik yapılmamış. Burada da müzik enstrümanları satan bir robot var. Bunu da yeni eklemişler. Birkaç tanesini alacağım. Buraya P K X D'nin her yıl dönümü için bir pasta koymuşlar. Oyuncak da eklenmiş. Şimdi de yeni gelen eve bakalım. Dışı ayıcık şeklinde ve top havuzu var. İçine de bakalım. İçinde de bir top havuzu var. Evin alt katı bu şekildeydi. Şimdi üst kata bakalım. Bu şekilde kaydıraktan inebiliyoruz.
Ev bu şekildeydi. Bence gayet eğlenceli. Buraya yeni gelen petlerden birini koymuşlar. Şimdi de mağazaya bakalım. Yeni ev, petler ve yaşam tarzı eşyaları var. Yeni petler bu şekilde. Ayıcık evi paketinin tekliflerine bakalım. Bunlar da yeni gelen kıyafetler. Çarkın hediyeleri değişmemiş. Fakat bu sürpriz kutu değişmiş. Dönme dolabın da süslemeleri değişmiş. Sanırım değişiklikler bu kadardı. Ben bu güncellemeyi çok sevdim. Puanım on üzerinden on. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın.